Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satrançta kaleyi öğreneceğiz. Kale satranç oyununda kullanılan satranç taşlarından bir tanesidir ve e, ağır taşlardan bir tanesidir satrançta vezirden sonra. Bu taş satranç tahtası üzerinde uygun dizilişte en sağda ve en solda yer almak üzere bir oyunda iki tanedir. E, rakibinizde de iki tane olmak üzere toplam dört tane oluyor. Yani hem sizde iki tane oluyor hem rakibinizde iki tane oluyor. Toplam dört tane oluyor. Peki kalenin hareketi nasıl oluyor? Kale ileri, geri, sağa ve sola gidebilir. Kale kendi taşları veya rakip taşlarının üzerinden atlayamaz. At gibi hareket edemez yani. Ancak rok denilen hamlelerde sadece şahın üzerinden atlar. Özel bir hamlesi var kalenin, bu da rok. Şimdi sizlerle beraber kalenin hamlelerine çalışalım. Mesela kale nasıl gidiyor? Düz gidiyor. Normalde peki satrançta nerede konumda, hangi konumda başlıyor kale? E, şu konumlarda oluyor arkadaşlar. İşaretlediğim konumlarda bulunuyor. Şu anda kalenin hareketlerini öğrenebilmek için egzersizlere bakıyoruz. Evet. Bakın kale gördüğünüz gibi düz gidebiliyor. İkinci egzersize bakalım. Bize şunları yapmamızı istiyor. Hem dikey gidebiliyor kale hem yatay gidebiliyor ama çapraz gidemiyor ve atın üstünden gidemiyor gördüğünüz gibi. Hemen kale egzersizlerini tamamlayalım. En güzel bir şekilde. Ee, şunun birazcık sesini kısalım. Evet, şimdi bunu en kolay yoldan nasıl yapabiliriz? Zannediyorum şöyle bir gidebiliyoruz. iki, üç, dört, beş mi? Daha iyi bir hamle var mı? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bu daha iyi sanki. En kısa sürede en iyi tamamlama yoluna bakmaya çalışıyorum şu anda. Evet, şu an iki kaleyi de kullanacağız herhalde. Şöyle bir şey yapabiliriz gibi geliyor. Kasparov bunu beğendi yazdı. <laughs> Kalenin e, hareketlerini inceliyoruz arkadaşlar şu anda. E, hafif bulmacaları da tamamlıyoruz. Evet. Evet, bu aşamayı böylelikle tamamlamış olduk. Ee, kalenin normal satranç konumunda da nasıl olduğunu ben sizlere göstermek istiyorum. Hemen açayım. Ee, buradan normal bir bilgisayarlı oyunla, bilgisayara karşı oyundan açabilirim hemen. Tamam, açalım hemen. Evet, Stockfish'i açtık. Bakın satrançta kale hangi konumlarda bulunuyor? Gördüğünüz gibi bu konumlarda bulunuyor arkadaşlar. A ve H bölümlerinde bulunuyor kale. Gördüğünüz gibi. E, piyonların üzerinden atlayamaz. At gibi. Normalde at mesela L şeklinde hareket edebilir bilirsiniz ama kale piyonların üzerinden atlayamaz. E, dikey ve yatay şekilde hareket edebilir eğer önünde engel yoksa. Ve satrançta en önemli Ve en güçlü diyebileceğimiz ikinci taştır. Vezirden sonraki en güçlü taştır arkadaşlar. Evet, kale hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Bir sonraki videomuza geçmek için aşağıdaki linkten veya yukarıda bırakacağımız linkten devam edebilirsiniz videolarımıza. Satranç eğitim videolarımız devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.